Arkadaşlar bugün yarışma yapacağız. Parkur.
Evet arkadaşlar, parkur zamanı. Dur Kıvanç, dur bekle.
Giriş veriyor.
Anne dur, oyunu anlatıyorum arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya.
Arkadaşlar böyle şu şu tane şu topları topladıktan sonra buraya koyduktan sonra şu küleyi yıkmam. Şu, şunu yık, şu şunu yıkan çok kazanıyor.
Durun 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 durun. Haksızlık var. Kıvanç Kulesi'ni önceden yapmış. O yüzden şöyle atıyorum.
Ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugünkü oyunumuz Survivor Parkı yaptık.
Evet arkadaşlar bak şimdi. Arkadaşlar böyle başlıyorum bak şimdi.
Dur Kıvanç anlatayım ya.
Anam.
Gördüğünüz gibi burada taslarımız var. Kıvanç'ın tası benim tasım. Burada tam dört tane topumuz var.
Evet.
Anne.
Sandalyelerin altından geçeceğiz. Topları alacağız. Tabii ben sıkışmazsam.
Evet.
Altından geçeceğiz. Sonra taşlarımızın içinde dört tane küp var.
Ablam sıkışırsa da ben sıkışırsa da ablam sıkışırsa ben kazanacağım.
Bak.
Ama ablam sıkış, sıkışmazsa ablam yenecek. Parkurumuz
Evet. Böyle
Bu kadar.
böyle arkadaşlar.
böyle bunlarla kule yapacağız. Legolarımız var. Burada da Kıvanç'ınkiler var. Sonra şimdi yarışımıza başlayacağız.
Hadi bakalım, ben başla deyince başlıyorsunuz. Herkes çıksın.
Kıvanç buraya gel.
Yukarıya benim sodamı dökmeyin, orada kaldı. <laughs>
O annem dersten çıktı. Kendini hazırladı ama.
Ay arkadaşlar, hadi bakalım. Bir, iki, üç, başla. Survivor başladı. Kıvanç da Berra da sürüne sürüne toplarını topluyor. Her birinin dörder topu var ve kaselerini atmaları lazım. Berra da Kıvanç da çok güzel getirdi toplarını ama Berra bir topunu kaçırdı. Kıvanç hiç topunu kaçırmadan dördünü de koydu. Şimdi kule yapma zamanı. Ee, Berra hızlı başladı. Kıvanç da çok güzel yapıyor kulesini. Şöyle bakıyoruz. Berra atışlara başladı ama boşuna atıyor. Yine tutturamadı. Kıvanç da atamadı. Ama Berra bütün topları bitti. Kıvanç da atamadı. Berra da atamadı. Berra atamadı. Kıvanç atamadı. Berra attı. Ve sıra Kıvanç'ta şimdi. Bu parkurun birincisi Berra. Haydi Kıvanç. Bekliyoruz çabuk. Topları topla ve şu kuleyi yık artık.
Anne ama sık ama ablam ama elinle alıyor. Yıkıyor eli. Elinle yıkıyor ama.
Ya yıktım.
Şuna bak, yıkılmadı.
Yıktım.
Benimki, benimki resmen fırladı.
Heh. <laughs> Evet, seninki de resmen fırlamış.
Ve
Hadi bir daha at, fırlat görelim.
Hadi.
Haydi, o resmen bu da fırladı arkadaşlar. Ee, bizden bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. İsterseniz çok daha iyi video izlerseniz kanala abone olmayı unutmayın.
isterseniz
Like atmayı unutmayın.
benim bir topum var.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.